Bundan çok kısa bir süre önce Zelenski ile basın toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan, daha doğrusu sonrasında TÜGVA'nın seksen bir il temsilcisiyle bir araya geldiği toplantıda, gençlerle buluşmasında şöyle diyor: otuz bir Mart yerel seçimleri Türkiye için bir dönüm noktası. Bu seçimler anayasanın verdiği yetkiyle son seçimim. otuz bir Mart benim için final e, dedi e, ve e, orada aynı zamanda bir emanet e, ifadesini de e, kullandı. Ne düşündünüz bu açıklamayı duyunca? Aklınızdan ilk geçen ne oldu?
Vallahi aklımdan ilk geçen genel seçimden sonra yaptığı ilk açıklama hemen kulağımda çınladı. Çünkü o gece seçim kazanıldıktan sonra ilk veya ikinci cümlesi e, hedef İstanbul'du. Yani genel seçimin bittiği gün e, İstanbul'u ne kadar önemsediğini, İstanbul'u ne kadar e, önem atfettiğini o gün anladık biz. Genel seçimin bittiği gece o genel seçimin e, kazanılmış olmasının kendileri açısından mutluluk verici olmasının ötesinde İstanbul'a hedef gösterdi hemen akabinde. Ne kadar önemsediğini tekrar gördük. Tabii bir zorlu seçimin ne kadar bıçak sırtında olduğunu, ne kadar zorlu bir yarış olduğunun da farkında olduğunu hissettim. Çünkü e, hani biz muhalif bir partiyiz. E, Partiye, e, bugünkü hükümete muhalefet etmek için kurulmuş, ana motivasyonu o olan bir partiyiz. E, ve e, hani bu kapsamda, bu bağlamda baktığınız zaman e, muhalefet etmekle beraber bir gerçek de var. yirmi beş yıldır Türkiye'de seçim sonuçları itibariyle başarılı olmuş, kendi seçmeniyle e, duygusal bir bağ kurmuş bir e, bir parti genel başkanı var. Ve o duygusal bağı da kullanan cümleler bunlar. Yani bu son artık anayasanın verdiği e, haklar çerçevesinde bir sonraki genel seçimde ben yokum ve İstanbul benim son seçimim gibi bir ifade. Ee, ne kadar önem atfettiğinin göstergesi.
Ve aslında sizin oradaki ifadeniz zorlandıklarını da muhtemelen görüyorlar önlerindeki anketler.
E tabi, tabi.
Çünkü genel olarak anketlere baktığımızda İmamoğlu önde ama böyle iki puanlık, üç puanlık konuşacağız sizinle de, siz de işte sonuçta rekabet eden bir adaysınız. Biraz da onların ışığında gelen bir o seçmenle arasındaki bağı kullanarak İstanbul'da biraz öne geçme çabası olarak yorumladınız yani.
E tabi ya bir de sahada da çok görüyoruz. Yani ciddi şekilde bir tepki de var. Yani her kesimden çok ciddi bir tepki var. Genel seçimler e, bittikten sonra gerek emeklilerimizin düştüğü durum, işte gerek öğrencilerin e, hmm. hali, işte gerek enflasyonun e, geldiği nokta, işte akaryakıt zamları, yani biz pazardayız, biz sokaktayız, biz sürekli seçmenle beraberiz.
Elbette ki İstanbul'un problemlerini konuşuyoruz ama inanın yüzde yetmiş, yüzde seksen hep genel ekonomiyi ilgilendiren, iktidarın, hükümetin yaratmış olduğu bu ağır ekonomik şartlarla ilgili, hani seçmenden biz bir İstanbul, iki İstanbul duyuyorsak dört beş de aslında hükümetin yarattığı o e, yanlış politikaların sonucunda oluşmuş ekonomik sıkıntılarla ilgili çok serzeniş duyuyoruz. Dolayısıyla zaten son on günde e, bugün il başkanları bir açıklama yaptı. Muhtemelen yoğun olarak İstanbul'da olacak.
Evet evet sahaya iniyor o net.
Cumhurbaşkanı adayı için de destek isteyecek. Evet.
Yani o zaman sizin de gördüğünüz sahadaki yerel seçimler genelde eğer iktidardan bir hoşnutsuzluk varsa onun için uyarıdır ya seçmen açısından. Buna ha buna doğru gidiyor yani özellikle ekonomik sebeplerle.
Onu çok net görüyoruz. Yani onu çok, tabii ki İstanbul'un aynen öyle. Yani İstanbul'un kronikleşmiş problemleri var. İşte deprem, kentsel dönüşüm beraberinde, trafik problemi, sosyal belediyeciliği çok öne çıkaran bir ortamla karşı karşıyayız. Bu oluşan sıkıntılı ekonomik süreçten dolayı ben üç ana başlığımızı da saymış oldum böylece. Yani bizim hem seçim beyannamemizde hem belediyecilik anlamında vaatlerimiz arasında dört ana başlık öne çıkıyor.
Hı hı.
yirmi sekiz başlığımız var. Fakat bunlar içerisinde barınma, ulaşım, sosyal belediyecilik ve e, düzensiz göç. Yani bunun İstanbullular üzerinde yarattığı çok ciddi bir huzursuzluk var.
Hı hı. Bunları açacağız.